Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle Mount & Blade Warband Osmanlı 1451 modu versiyon 0.4 ile karşınızdayım. Erkek, Türk, İslam, Türkmen Bey'i atılalım maceramıza. Bayrak, bayrak, bayrak. Bayrağımız nerede? Hangisi olsun ya da? <clears throat> Hangisi olsun? Şunu yapalım bayrağımızı. Bu olsun aslında. Güzel olur aslında. Bu mu yapalım acaba? Bu mu yapsak yoksa? Bu yapalım ya bu. Evet, tamam iyi. Evet. İsmimiz Barış Bey. Çünkü Bey'iz. Oyuna Bey olarak başlıyoruz. O yüzden ismimizi Barış Bey koyduk. Şimdi bunları rastgele verdik. Liderlik bir tane daha arttırdık. Okçuluğumuza verelim hep. Okçuluk gelişsin. Okçuluk önemli. Tabii benim için okçuluk önemli. Okçuluk. Ne oluyor lan? Buk mu var? Adam zenci olsa ne oluyor? Uuu, zencileşiyoruz. Şöyle bir sakal. Şöyle bir tip. Keskin bakışlı yaşlı dede. Şöyle olsun, başlayalım. Edirne şehrinden başlayalım. Şimdi Edirne'de evet piyadelerimizle birlikte başladık oyuna. Ve çıplağız. Onu anladım. Normalde çıplak olmuyorduk ama neyse. Daha önce çok oynadım ben bu modu. Bak bak nasıl vuruyorum ya. Gel bakayım buraya. Çıplak çıplak koşturuyorsunuz beni bak burada. Reddediyorum. Evet, bir bug oluştu. Kaydet çık. Kayıtlı oyunlar. En son bu. Başlayalım.
Evet. Doğru başladık. <clears throat> Oyuna arkadaşlar 40 tane askerle başlıyoruz. Zaten bu Aladağlar köyü bizim. Yani bir bu oluştuğu an normalde Edirne'den başlamamız lazımdı. Bizi direkt buraya attı. Bunun hiçbir sebebi yok. Atımız bile yok yani, o dereceyiz şu an. En yakın yer Bakü'den gidelim, bir at alalım, bir şey alalım. Bu ne böyle? Yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Heh, zırhımızı giyelim. Yeti ne istiyor bu? Gereken güç 8 diyor. Bizim gücümüz kaç? 7. Hayır ya, şanssızlığa bak. Şimdi o zaman bir erzak alalım biz buradan. Da. Şöyle 3 ekmek aldık yeter. At alacaktık bir de, değil mi? At alacaktık. At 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 at. Sakat yük beygiri alalım bir tane 100 dinara. Bir de zırh alalım şimdi üstümüze öyle tutmalık ufak bir şey. 200 bu çok fazla. Ben şimdi iki adam öldürür kasarım kendimi. 50 güç veriyormuş. Evet, şurada çapulcular varmış. Onları avlayalım. Bunu yakalayabilecek miyiz? Bunu yakalarız. Yakaladık. Güzel. Şimdi bunu çapulcuları öldürelim. Bak çıplak çıplak savaşıyorum ya. Kılıcım falan şekil yani. Şemşir. Adama şöyle bir vurdum mu adam pert. Bana adam bırakın lan az. Atım koşmuyor ki. Şuna bak, at mı katır mı belli değil. Oğlum gitsen az daha. Bana çapulcu kalmadı. Lan ben nasıl kasılacağım bu atlar sayesinde? Ha bak, o benim olsun, lütfen benim olsun. Ulan at adamdan daha hızlı yavaş ya. Heh, bir tane öldürdük. Ah be, onu keşke ben alaydım. Çıplak çıplak oyun oynuyoruz bak. Yakışmıyor bu bize. Dur, aldık. Ha, güzel. Bunlar para etmez şeyler. Ne yapıyorum ben ya? Aha, buldum, çapulcu buldum. Gel buraya. Bir çapulcu daha. Bunları ben öldüreceğim. Şimdi herkes burada kal. Zaten yağmur at iyice koşmaz. Şuna bak. Yürüsem daha hızlı giderim ya. Oğlum hızlansana. Bak şimdi hücum diyeceğim. Geçecekler beni. O kadar dram. Oha, nasıl koşuyor atları. Bu konumda kal. Deli gibi atları koşuyor. Benimki yürümekle bir yani. At değil lan bu, bildiğin eşek. Nasıl at almışsam ben de.
Vur lan ona. Bak level atlayayım sonra bir level için neler yapıyorum ya. Daha doğrusu bir zırh için yapıyorum bunların hepsini. Hop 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 hop. O adam benim, o benim, o benim. Ulan adama yetişemiyorum. O derece eziyim ya. Hücum ya. Kaçmasın elimizden sonra firar etmesin. Şuna bak nasıl yetiştiler hemen bana ya. Bu konumda kal, gelmeyin lan. Bak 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 geliyor. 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 Geldi. Nasıl da vurdum. Çok güzel vurdum ha. 21 21. Level atladık mı? Nihayet. Karakter yok. Envanter. Sipahi zırhı giydik nihayet. Vücudumuzu arttıralım. Okçuluğumuzu geliştirelim. Nereye gidelim? Bir köy yağmalayalım şuradan. Bir şeyler alalım. Şu köyü yağmalasak. Hiç de fena olmaz. 690 dinar. Şöyle Antakya'ya doğru gideyim o zaman bir. Şöyle bir kervan mervan gelir. Aha kervan. Keseceğim bunları. <clears throat> Language ücretlidir 190 dinar yok. O kadar ucuza gelmeyiz. Dalın şimdi koçlarım benim. Saldırın. Benim at zaten yetişecek oraya kadar. Şuna bak. Belki deneyeyim bir atı çıkarsak nasıl gideceğiz. Daha hızlı gidiyorum. Piyadelerim. Bak bak nasıl koşuyor adamlar. Bir de ben gidebilsem oraya. Bir adam öldürmüşüz. Aha onu kıstırın orada. Aha at. Ya atı ben öldürdüm ya. At bulun lan bana. Hop şekil şukul adama vuruyoruz. Ata binebiliyor muyuz? Aha sonunda at geldi ya. At at yani. At diyebileceğim bir at. Nihayet bir atım oldu. Şu benim. Sana göz diktim. Ölmedi. Şurada bak daha varmış. Da hiç kayıp vermedik. Güzel gidiyoruz.
Yalnız bu Türkmenler bayağı güçlüymüş ha. Adamları tak tak avlıyorlar Türkmen piyadeler. Acemiler de var ama piyade bir başka. Atlı yok mu lan başka hiç? İnşallah bir at ganimeti falan gelir de atılırız. Atsız olmak çok kötü. İndir onu, indir indir indir. İndir la. Oğlum indirsenize. Hay yarabbi. La bir ok atamıyoruz ya. Bak ah be, tam vuruyordum. İlle ben de koşayım değil mi? Atım var artık benim. Ya o kadar geldik, şöyle çaktık adama. At hırsızlığı yapalım biraz. At düştü mü? Yok, düşmemiş. Cirit, hamipek, tuz, keten, hurmalar. Of of, gelenlere kes gelenleri. Oy oy oy. Şimdi bunların üstünden ne giyebiliriz, alabiliriz kendimize. 18'e 20'ymiş. Bu da 20. Burada altılık var. Kalkanımızı değiştirelim öncelikle. Satalım bunları bir şehirde falan. Artık Kahramanmaraş'la düşmanız bunların. Bir dakika. 138 şeymiş. O zaman ben burayı yağmalasam. Gelir mi? İnşallah gelmez de savaşmam. Savaşacak durumda değilim çünkü. Oh oh oh, mis mis. Oh mis, yağmala yağmala. Gelme bak, sakın gelme. La bitsenize. Aha öf, ne olmuştu be. Ulan nasıl şeymiş bunlar böyle. Oo. Sat şunları ya, bunlardan para kazanamam ben. Şu kargıyı alalım da mızrağı. Ne olur ne olmaz. Sat ekmekleri yap. Bunlar da bitmiş olmuş zaten. Şunları da gönder. Yok ya, alalım şunları. Oy gel gel. Bayağı bir yiyecek aldık. Şunların yerine ekmek almak daha mantıklı. Biraz da sığırımız var. O zaman bunları Kayseri'ye gidip Kayseri'de satalım bunları. Hemen sonra onları alırız. Pazar yerine git, erzak tüccarı. Sat şimdi. Etler bende kalsın ya, moral veriyor. Pamuku sat, bunu sat, bunu sat, bunu sat, bunu sat. Kaç para? 500. Al. Sonra gel bir bana Allah rızası için bir at olsun, düzgün bir şey olsun ya. Şuna bak, 27 hızdaymış. Aha aldım.
Sancak diyor. Tamam. Orada bir hata var. Onda sıkıntı yok. O, bu şey hatalı. Tamam, onda sıkıntı yok. Türk kılıcı. Saranit palası. Şunu alacağım. 46 vuruyor alsam. Ne istiyor? 10 güç istiyor. Şunları satalım biz. Nacaklar. İpek satalım bir de. Başka ne satalım? Deri plaka satalım. Bunları satalım. 800 dinar. Sonra bu kaç liraymış? 700 lira. Bu kaç? 1400. Bu ne? 1400. Alsam bunu aslında çok güzel kılıç. 34K vuruyor. Ama şemşir şimdilik kalsın şöyle ya. Neyse ben şundan alayım şunları da. Sen git 290. Sen ver bana ne kadar verebiliyorsan. Zırha gidelim. Zırhta ne yapacağız? Bir şey alalım kendimize. Şöyle bir eldiven alsak. 2'miş bu eldiven. 3'müş. 700 eldiven. Ya da boş yer satmayalım onu. Dursun o yanımızda. 1000 paramız var. Oo, güzel savaş. Evet. Evet, şimdi fırsat bu fırsatken gidelim burada bir köy yağmalasak ya da bir heh. Oo güzel. Antakya'ya mı gidiyor bunlar? Hadi. Anam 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 anam. Tamam, gitti gitti. Kayseri Kalesi düştü ya. Hiç şansları yok. Bu ne oğlum? Araplar tüm güçleriyle geliyor resmen. Of of of. Bak şimdi. Buradan bir elamet geldi. Karşımdan bir şey gelecek şimdi. İyi düşman değilim bunlara. Burada mıydılar? Burada bir sığırlarım vardı benim. Heh. 4 tanesini kestik. Bayağı düşer ya. Satalım bunları şimdi. Nereye satacağız? Antakya'ya satacağız. Bir de şurada kervan mervan gelecekti de. Onlara bulaşmayacağım çünkü onlar Araplara ait. Bu oyunda Araplara bulaşmayacağım. Karar verdim. Ne attım lan ben bunlara? Tamam, 500 dinar. Alacak bir şey var mı? Hasarlı Osmanlı kalkanı. Kergit oku. Yayı mı yenilesem bir uzun uzun yay alsak? O da burada yok. Sen bana o zaman ver iki tanesini şunun. Al. At tüccarı alır bunları. At satan da para olur yani. Şimdi tuzu satsak, tuzu satalım o zaman 475 dinar. Camel alayım bir tane altıma. Tamam. Paramız var 3500. Bunları terfi ettirebilirim.
Piyadeleri, akıncı falan onlar daha dursun, hepsi gelsin de. Köylüler gidiyor. Bu oyunda Osmanlı ve Araplarla düşman olmayacaksın. Bir dakika koyunlarla. Anadolu'da çok tehlikeli. Ama bunlarla düşman olacağım. Karamanoğlu falan. Onları yeneriz, alırız. Kayseri'ye kuşatma altın. Oradaki savaşı merak ediyorum ben. Gideceğim, o savaşı izleyeceğim. Bu ne, bu ne? Akkoyunluymuş. Yani köyü yağmalamışlar. Öf. O kadar adam vardı. Onlar nereye gitti? Oo. Oo, şu an bunlar ne yapıyor böyle? Emer köyünü bunlar köy yağmalayacaklar ya da Kayseri ya da Ankara Kalesi'ni fethetmeye çalışıyorlar. Ben de gideyim şu Amaşke köyünü yağmalayayım. Bu ne lan? Akkoyun devleti mi o? Tamam öyle olsun, hadi bakayım. Kervan mervan geçmiyor lan buradan hiç. Ben şurada kervan kollayayım biraz. Bunların tek şehri Konya. Konya'dan kervan çıkacak mecburen. Burada bir kamp yapalım biz. Kervan mervan da gelmiyor. Aha kervan. Bu ne? Karamanoğulları. Akkoyunlar Karaman'ı kuşatıyorlar. Aha. Tamam. Bir dakika dur. Hemen şunları şey yapalım. Evet. Elma. Karaman'a yardım edeceğim şimdi. Öncelikle. Haydutlara saldır diyor. Zaten köy beni sevmiyor. Ne yardım edeceğim? Manyak mıyım ben? Şu köyü yağmalayalım o zaman. Ondan sonra da Karaman'ın fethine yardım ederiz. Yalnız resmen Osmanlı çok kötü duruma geçti. Ama Araplar iyi yokluyor Osmanlı'yı. 50 dinar. Gel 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 güzelim. Gel gel. Bunlar ne lan böyle? Öf. Benim burada kullandığım ekmek falan var. Onları atalım da yeni ekmek alalım yerlerine. 3 tane de sığır var. O zaman 2 dakika mı? Kayseri mi yapsam? 2 dakika. Ankara daha yakın. Ankara'ya gidip satış yapayım o zaman bir. Sonra hemen geliriz oraya. Silah tüccarı 400 dinar bunda varsa. Bir ham ipek satsak. O zaman bir eşya alırız ya buradan. 1800 Zülfikar centilmiş. Şuradan bir şöyle bir kalkan. 9000 oha. Zülfikar alsam mı acaba? 33-34 toplaması var. Tek elli Zülfikar. Bir de şunu aldık.
Alayım ya, bırak alayım. Sat şunları da. O zaman ben şunu geri alayım. Evet sen tamam, onları ver bana. Zırha gidelim şimdi. Bunu acemi zırhı. Kalın tımarlı sipahi zırhı. Başlığım 20'ymiş benim. Rus helm diyor. Saranit Royal. Bunu alsam mı acaba? Kendimi düzdüm ha bu arada. Boya satsak. Bir de kumaş versek. Bira sattık. Tuz gitti. Bir de bira daha. Keteni satalım. Yağ satalım. Adama ne var ne yok verdik bir şey için ya. Bırak. Aldık. Attan ne alalım? O zaman sen bana tuzu değil de şunu iplik boyasına koysam ne yapar? Yine çok para. Birayı koyalım. Tamam. Erzakçıda para var. Sen bana bir et ver kurutulmuş. Tamam. Çok güzel. İyi, kendimizi düzdük bayağı ya. Envanter bayağı eşya aldık. Ama baş şeyim yok benim, dur. Benim başım yok değil mi? Zırh. Bir tane baş alalım kendimize. Yok yok, asker almayacağım. Şimdi nereye gidiyoruz? Karaman'ın kuşatmasına gidiyorduk. O Türkiye haydi bastır. La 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 la. Bu sırada yardım ettik tabi bak koyunlara. Ak koyunlar da şimdi beni sever, hisse ayardır. Peki bunların padişahı kim? Benden kazandığımı 103 raporlar, karakter raporu, -5 onurum var. E şimdi ne yapacağım? Biz de böyle para kazanmaya çalışıyoruz. Olmuyor yani.
Ne oldu? Ha. Bak bak bak, Karaman nasıl ele geçirdiğini unutmayacağım diyor. Beni sevip sayıyorlar yani. Hepsiyle aram düzelir baya. -1'den 1'e çıktık. Tabi bir de padişah beni görse de. Padişahları kim bunların? Bir dakika. Akkoyunlu Ahmet Kılıç Arslan aynen. Neredeymiş bu adam? Karaman yakınlarında idi. Erzurum diyor. Erzurum'un orada bir şey mi var? Heh, gördüm seni Kılıç Arslan. Sen beni seversin şimdi. Hizmetinizdeyim efendim. Lordum. Ana hadi. Katılayım ben bunlara. Osmanlı'ya katılsam daha iyi olur aslında. Oo, ilk şeylerden katılıyoruz hemen. Fatih Sultan Mehmet Han'ı bulmak lazım. Fatih nerede? Ya da en kısa neresi? Fatih, Fatih. Selanik'te misin? Edirne, Selanik. Fatih nerede ya? Sultan Mehmet Han Hazretleri Çelbek Kalesi'nde idi. O neresiymiş öyle? Hadi oradan. Senin ne işin var lan orada? Sen ne yapıyorsun orada be? Allah Allah. Fatih sen Fatihliğini bil. O ne lan öyle? Ne var orada da öyle gidiyor. La bir kervan diye tutturmuş Allah'ım ya. Bu adam, bu insanda hayır yok. Yürüyün lan, nereye gidelim? Oh oh, bayağı ilerlemişiz. Devam et, devam et, devam et. Şimdi Fatih'i arayalım bir daha. Fatih nerede? Tepeye kadar gitti mi sen Fatih? Neredesin? Devlet Aliye Osmaniye Otsan Köyü. Ula adam yok ortalıkta işte. Ulan kral kaybolmasın bak sonra. Neredeyim ben? Şuraya Jelbek'e doğru gel. Krakow'a gidelim de şurada dinlenelim bari. Arada adam para geliyor yani bak, toparlanıyoruz. Oy Fatih neredesin be koçum? Çelbek Kalesi'nin yakınlarında idi diyor. Yine mi o kaledesin? Taktın mı sen bu kaleye?
Neyse hadi bu bölüm burada noktalayalım. Kaydet ve çık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın.